Demokratik Kongo'da süren iç savaş halkı zor durumda bıraktı. Birleşmiş Milletler, hükümet güçleri ve isyancılar arasındaki çatışmalar yüzünden seksen bin kişinin evlerini terk etmek zorunda kaldığını açıkladı. Çatışmaların devam ettiği Goma bölgesinde acil yardıma ihtiyaç duyuluyor. Yetkililer çatışmada hedef olma korkusuyla köylerin tamamen boşaldığını söyledi. Halkın can güvenliği olmadığı ifade ediliyor. Bölgeden gelen bilgilere göre Demokratik Kongo'daki çatışmada her iki tarafında ağır makineli tüfek, havan ve roket atarlar kullandığı bildirildi. yüz yirmi bin Kongolu çatışmalardan etkilendi. Birçok ev yıkıldı, köylülerin malı yağmalandı. Demokratik Kongo'da hükümetin M yirmi üç örgütüyle çatışması sonucu geçtiğimiz yıllarda yüz binden fazla insan topraklarını terk etmişti. Birçok silahlı örgütün mücadele verdiği ülkede milyonlarca kişi acil gıda ve ilaç yardımına ihtiyaç duyuyor.